Nerede nereye geldik mi?
Abi
Farkında mısınız? Ben kaç sene önce ne demiştim?
iki buçuk yıl önceki röportajda.
Heh. Nereden nereye geldiğimiz belli. Ama sevinin yani, mutlu olun. Biz uzaya asansör yaptık. Daha ne istiyorsunuz? Ha.
İki buçuk yıl önce bir röportaj vermiştik.
Evet, tesadüftü.
Ekonomi çok kötüye gidecek diyordun abi.
Evet, çok kötü. Domates, patlıcan demiştik, biber demiştik, hepsi formalite demiştik.
Tanzim çadırları.
Evet, hepsi sadece evet.
Dolar o zaman beş liraydı abi sana, altı liraydı sanırım.
O zamanlar ne demiştik? Dedi ki hepsi seçim için yapılan bir yatırım demiştik.
Artık yüzde ellinin üstü çıkmaz mı abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Bunlar bitmiş. Kesinlikle eğer çıkıyorsa çıkar yönünde var olanlar var. Çıkarını düşürenler var. Onun dışında kesinlikle kazanması söz konusu değil ve şu ülkeyi bu duruma getirenlerin kesinlikle kesinlikle yargılanmaları lazım. Yargılanmadan eğer giderlerse adalet zaten yoktur ve bitmiştir demektir. Kesinlikle yargılanmaları lazım.
Halk düşmanlarını yargılayacağım diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Bu da büyük bir iddia.
Yani şimdi sadece onunla olmaz, hepsi kenetlenmesi lazım. Hepsi, hepimiz bir olmamız lazım ki sofulardan, bu mellelerden, bu hoca, şihlerden kurtulmamız lazım. İlerlememiz lazım. Gerçek halkçı olmamız lazım.
Peki efendim şunu sormak istiyorum. Şimdi Altılı Masa Kemal Kılıçdaroğlu ismi artık ön planda. Bugün yarın anladığım kadarıyla ilan edecek. Kemal Kılıçdaroğlu tek aday mı olur Tayyip Erdoğan'a karşı, yoksa H D P ya da herhangi bir partiler gene kenardan aday gösterirler mi?
Yani benim bu ülke için, yani Kılıçdaroğlu'ysa şu anda en güçlü görünen muhalefette en görünen o şu anda. Muhakkak desteklemeleri gerekiyor. Çünkü şu anda o muhalefette ondan üstün yok. Ve şu anda kitle sahibi, yani şu anda bayağı bir oy toplamış.
Kemal Kılıçdaroğlu bu barışma toplantılarında biliyorsunuz maalesef IŞİD'in iki askerimizi yakarak şehit etme durumu vardı. O zaman kabullenmemişlerdi.
Evet, evet.
O askerler bizim değil demişlerdi.
Evet.
O askerler bizimdi ve o askerleri ziyarete gitti bugün Kemal Kılıçdaroğlu.
Benim Bak ben evet şunu söyleyeyim. Açık ve net olarak söyleyeyim. Ben bir tane askerin tırnağını Türkiye Cumhuriyeti'ne değişmiyorum. on tane Türkiye Cumhuriyeti'ne bir tane yavru kuzular ne zorluklarla yetişiyor. Kimsenin umrunda değil. Bir tane askerin tırnağının acımasını Türkiye Cumhuriyeti'ne asla değişmiyorum. Fakat bunlara sebep olanlar eğer gerçekten ülkemiz içinse ben bin, bir sefer değil bin sefer ölmeye hazır olurum. Fakat bazıların çıkarları için eğer bir askerimiz, bir insanımız ölüyorsa kim olursa olsun fark etmez. Bunların kesinlikle cezalandırılması muhakkak gerekir. Yargılanmaları gerekir. Yoksa nasıl olacak bu ülkenin hali?
Peki şu öngörüme ne diyorsunuz efendim? Aslında öngörü değil, bu bir soru. Yüksek Seçim Kurulu daha önce bir buçuk iki milyon mühürsüz oyu geçirdi.
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu dik durabilecek mi gerçek seçim sonuçlarına karşı, yoksa orada bir şaibe var mı kafanızda?
Ya şu anda şaibe zaten var. Zaten şu anda bütün kozlar ellerinde. Yani mızıkçılığın her türlüsünü, alasını yapıyorlar ve yapacaklar. Fakat daha önce nasıl İstanbul seçimi olduysa o İstanbul seçimi gibi el birliğiyle yine takip edip işte trafoydu, işte elektrik kesintisiydi vesaire, bunları güzelce takip etmeleri lazım.
Doğru. Evet.
Yoksa onun dışında şu anda Türkiye'de her türlü oyun oynanır. Her türlü savaş dahi çıkarılır. Yani aklarına ne gelirlerse yaparlar.
sekiz ay kaldı.
Acımazlar.
Neler var neler var diyor.
Yani şimdi bu sekiz ay içerisinde bir türlü her türlü oyun oynarlar. Yani şu anda muhalefet adayı örneğin atıyorum ki Kılıçdaroğlu olduğunu düşünelim, varsayalım. Şu anda bir sürü şeyler çıkarırlar. Yani Kılıçdaroğlu aleyhinde zaten Alevi dediler, bilmem ne dediler. Ne olursa olsun bir insanın inancıyla, diniyle kimsenin karışmaması lazım.
Diyor ağzımızın payını aldık.
He. Yani evet.
Namazlılar geçsinler, yönetim olsun dediler.
Ya namazı kılanları bak, ben bak ezan okunuyor.
Ağzımızın payını aldık.
Ben camiden kaçan biriyim. Ben Urfa'da, Ceylanpınar'da camiden kaçan biriyim.
Niye efendim?
Camide ya şimdi ibadet orada değil, yani din orada değil, istediğin her yerde olabilir. Yani sen yeter ki içini temiz tuttuktan sonra ben camiye gitmişim ne olmuş, gitmemişim ne olmuş, sakal bırakmışım.
Yani imamın
Ne kötülük gelirse şunu söyleyeyim, ne kötülük gelirse o sakallı melelerden, şeyhlerden, hocalardan gelir. Ne kötülük varsa bu memlekette hep onlarından geliyor. Anladın mı? Hep, hep onlardan gelir. Onların yobazlığı, onların insanları sömürmesi, ne gelirse onlardan geliyor. Ben bunu yaşadım, gördüm biz zaten.
efendim Kemal Kılıçdaroğlu diyorsunuz ki kazanacak bu seçimi. Doğru mu?
Eminim ki olsun, eminim ki adaletli olsun, eminim ki herkese eşit görsün, herkesin cumhurbaşkanı olabilsin.
Ondan sonraki yönetimi soracaktım.
Anlatabildim mi?
Öngörünüz nedir? Ondan sonra gerçekten her kesime ulaşabilecekler mi?
Evet. Zaten o kazandığı vakit diğer, yani AK Parti diye bir şey kalmayacak.
Nasıl olacak?
Onlar zaten uzayda yer yapmışlar. Onlar oraya havale edeceğiz. Uzaya, uzaya havale edeceğiz. Nerede, nereye gelmişler zaten. Çeksinler gitsinler, onlar kendi dünyasını orada kursunlar. Bu ülke onlara göre değil. İnsanların çoğu güler yüzlü kalmamış. İnsanlarda tebessüm diye bir şey kalmamış. Yani ben dahil kimse de, kimse kimseye güvenir hale gelmemiş. O zaman bu ülkede kalmanın, yaşamanın bir anlamı da yok. Mutluluk zaten kalmamış. Kim ne derse, eğer ki şu anda ben akıllarından inan ki kuşku duyuyorum. Ya biz çok gerizekalıyız, ya biz yaşamıyoruz, ya biz acıkmıyoruz, susamıyoruz, hiçbir ihtiyacımız yok. Ya da bu insanlar anlam veremiyorum. Yani hala hala onu benimseyen insanlar varsa akıllarından ben şüphe duyarım. Ya bu kadar olmaz ya. Yaş daha önce söylemiştim bir röportajımda, üstümdeki siyaha beyaz diyorsanız yazıklar olsun size. Ne olursa olsun halkın emeğini, halkın alın terine göz dikene nalet olsun. Kim olursa olsun. Anlatabildim mi? Kim olursa olsun. Bu ülkeye ihanet eden, Kim olursa olsun halktan yana değilse yazıklar olsun. Miras nedir? Miras sence nedir? Maldır, mülktür. Değil. Miras geleceğe dair bırakmış olduğun temeli güzel bir şekilde almak.
Yani diyorsun ki e, miras asıl maddiyat değil, maneviyatla bırakılır.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii ki yani evet.
Büyüklerin küçüklere manevi miras bırakması lazım ama maalesef büyükler zengin oldu, küçükleri görmüyorlar abi.
Yani onlar onlar sadece kendilerini ve etraflarını zengin ettiler. İşte dinden, işte oradan, buradan din, kimse dini karışamaz.
Eyvallah.
Çok röportajını da izledim. Çok şeyler var, affedersin. Ee, yani aslında onlara mikrofon da vermemen lazım. Ama tabii yani evet, evet, evet.
Yok, sokağın sesi şimdi. Sokak neyse o. Sokakta kim varsa o konuşacak.
Ama ama bu kadar yobazlık olmaz ya. Ben işte canımı veririm, ben bilmem.
Sokak.
Ya sen babana vermiyorsun canını. Baban geberse, anan geberse, anana bir dilim ekmek vermesin. Sen diyorsun açlıktan ölüyorsun. Sen diyorsun ki ben canımı, kanımı veririm. Ya böyle bir şey var mı? Sen canını vermek istiyorsan git Kızılay var bak burada, son damlasına kadar Kızılay'a bağış yap.
Yok tabii çok kötü bir söz.
Ondan sonra yerin dibini boyayla yani. Ha bir de şu var. Bazı ırkçılar var. Gerçekten manasında çok yani yobazın dışında diyeceğim ırkçılar var. Ya işte beğenmiyorsan git. Ya sen s**tir git. Bu vatan bizim vatanımız. Biz üç bin yıldır buradayız ya. Sen nereden gelmişsin bana diyorsun ki terk et. Örneğin işte Türkiye'yi terk et. Ya Türkiye benim ya. Benim, ben kendi toprağımız.
Eyvallah, eyvallah amcam, eyvallah. Tayyip Erdoğan kaybederse emekli mi olur yoksa siyasete devam mı eder?
Vallahi onun kaybetme şansını şöyle düşünemiyorum. Kaybetse bile bu padişahlığı bırakmaz o. Bu konforu, bu lüksü bir daha hayatında bulamaz. Onun için bir yere gideceğini tahmin etmiyorum.
Siyasete devam mı eder?
Siyaset hayatı biter. Kesinlikle biter. Çünkü bu kaybediş onun yok oluşudur. Bundan sonra onu zor günler bekliyor.
Efendim aslında bu söylediğiniz bile çok korkutucu. Hem muhalefet açısından hem iktidar açısından tamam mı devam mı seçimi gibi bir şey bu. Doğru mu? Yani iktidar kazanırsa da muhalefet bu defa sıkıntıya giriyor. Muhalefet kazanırsa zaten Kemal Bey'in açıklaması var. Halk düşmanlarını yargılayacağım diyor. Bazı isimlerden bahsediyor.
Evet, ha, doğru söylüyor. Bu kadar yapılan yanına kar kalmayacaktır kimsenin. Eğer yukarıda bir adalet varsa burada da hukuken bir adalet olma, olduğuna inanıyorum. Çünkü şu anda her şey bastırılmış durumda. Kaybettiği anda gerçekler ortaya çıkacaktır.
İnanılmaz günler bizi bekliyor o zaman.
Aynen. Yarın ne olacağını şu anda bilmiyoruz ama umudumuzu ve ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Bu vatan bizim, başka gidecek vatanımız da yok. Ne mutlu Türk'üm diyene.